Sen bu karga seslerine beste mi diyorsun? Delikanlı önce makam, nota öğren, ondan sonra bestekar olmaya kalk. Al bunları. Hı. Hacı Arif Bey de önceleri anlaşılamamıştı. Tabii ama senin beste dediğin bu saçmalar hiç anlaşılmıyor. Sen bestekar değil, hamurkar bile olamazsın. Yeter anladık. Bayanın yanında fazla hakarete gelemem. Belki bestekar olamam ama... ...Karşımdakinin de beni harcamasına izin vermem Şükrü bey. Şuna bak! Hadi oğlum, git parkta biraz kuş sesi dinle. Belki ilham gelir de açılırsın. Tekrar geleceğim. Harika bestelerimle seni ayaklarıma kapandıracağım. Hadi hayırlısı! Sizin o bülbül sesinizden plaklarım bütün piyasayı tutacak. Benim için okursunuz değil mi? Abi. Gördün mü işte, okuyacak! O zaman da sana halt etmek düşecek! Defol küslen herif, hadi! Hadi, Aa, hadi gidelim şerefe. şerefe! Afiyet olsun! O Şükrü denilen herife bince bestekar olduğumu göstereceğim. Beni Buket bülbül sesinin önünde madara etti be babacığım! <laughs> boş ver, ne demişler? Bugün ata binersin yarın eşe, dikkat et yaptığın döşe. <laughs> Ama buket şarap gibi içimi yakıyor baba. Sonra öyle bir manalı baktı ki bana. Demek seni yaktı, hadi gidelim. <laughs> Öyle bir ilhamla, öyle bir beste patlatacağım ki... ...Selahattin Pınar gibi duvara resmi asacaklar. Yapraksın, hadi gidelim. Yaprağım ama dolmaya gelmek lazım. Para suyunu çekti, burada bile kredimiz kalmadı. Ya kredin yoksa mredin var, boş ver! Dalga geçme baba! Pansiyoncu Zarife, kaplan gibi kapıda beni bekliyor. Bu gece orada yatacağım bile şüpheli. Ayağını yorganına, kolun ceketine göre uzat, hadi gidelim! Bu da bitti. Ee, yenisini işte! Hı? Hı. Vermez. Zaten buradan neşeyle çıkarsak iyidir. Eee <laughs> bestekar Osman! 200 kağıt borcun oldu. Herhalde bu akşam tostlarsın. Lemi adlı da sana borç takmaz mıydı? İdare işte ya! o Lemi adlıydı. Senin de piyasaya şarkın çıksın, bir sene avanta iç. Yakında öyle bir beste yapacağım ki... ...Nesiller boyu söylenecek. Hem de icazdan. Te sen bana üzzamdan iki yüzlük ver, behten senin olsun. Beni bu kestaneler içinde harcama Adil Baba. Sen ki büyük üstadlara hizmet etmiş, büyük bir sanat amisisin. <laughs> Şu tipteki asalete bakın be, asıl bu adamın heykelini dikmeli. Burası müze olmalı. Uyanın be Adil Baba'nın şerefini içelim, <laughs> canım babam benim. <laughs> Hadi gidelim, ne demişler? Şarabın avantası, İzmir'in lavantası! Ee <laughs> <laughs> be bettekarcıbaşı, be bu laflarınla avantadan altı ayda abone oldun gene! Hadi şerefe! Ha, şerefe! <gülüyor> <gülüyor> eh, seni atlattık ama... ...Pansiyoncu Zarife ne şaraba ne de bir çift çoraba tav olur anam ağırdı. Yukarıya çıkıyordum, gürültü olmasın diye ayakkabılarımı çıkardım zarife ablacı. Boşuna zahmet! Artık bu pansiyonda kalmıyorsun! Belediye mi kapattı? Ben sana odanı kapattım ve kiranı verene kadar da sazına da eşyalarına da el koydum. <laughs> Hadi yallah! Vallahi yarın veririm. Son bestemden yarın on bin lira alacağım. Hmm. Tam on bin lira! Duy da inanma! Altı aydır hep aynı laf! Anlamam artık! Hadi dışarı! Gecenin bu saatinde benim gibi bir delikanlı hiç kapı dışarı edilir mi? Ben ederim! Çeşme yalağında mı yatayım? İstersen ağaç kovuğunda yat, vaz gelir! Borcunu getir, çalgını, eşyalarını al! Hadi yallah! Hain kadın! Merhametsiz, kalpsiz, zalim kadın! Yağma yok artık, başka kapı ara!